Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından kent genelinde aranan şahıslara yönelik bir ve sekiz Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilen çalışmalara bakalım şimdi. yüz altmış bir uygulama noktasında bin altı yüz dokuz görevli personelin katılımlarıyla gerçekleştirilen çalışmalarda yüz on beş çeşitli suçlardan aranan şüpheli olmak üzere toplamda yüz altmış bir şüpheli yakalandı. Bu şüphelilerden kırkının, kırk şüphelinin beş yıla kadar hapis cezasıyla arandı. beş şüphelinin ise beş ve on yıla kadar hapis cezasıyla arandı. Bir şüphelinin de on yıl ve üzeri hapis cezasıyla aranan şüphelilerden olduğu tespit edildi. Diğer taraftan İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerimizin okul çevrelerinde ve okul servislerinde de çalışmaları titiz bir şekilde devam ediyor. Çocuklarımızın güvenli bir şekilde okula gidip dönebilmeleri için. Yine bir ve sekiz Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilen bu çalışmalara bakalım. Okul servislerinde yapılan denetimlere baktığımızda yüz doksan servis aracı ve şoförünün denetlendiğini görüyoruz. Kusurlu servis aracı ve şoförü ise sıfır. Buraya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Daha önce de biz bu denetim çalışmalarını bu şekilde ekranlardan sizlere aktarıyorduk ve mutlaka burada bir rakam oluyordu kusurlu servis aracı ve şoförü. Demek ki bu denetimlerin ne kadar etkili ve önemli olduğunu buradan görüyoruz ki denetimler yapıldıkça bu kusurlar da gideriliyor, gerekli işlemler yapılıyor. Bu sıfır rakamı burada sevindirici. Çocuklarımız güvenli bir şekilde servisleriyle okullarına gidebiliyorlar demek ki. Okul çevrelerinde yapılan denetimlere baktığımızda ise yüz altı kahvehane denetimi gerçekleştirilmiş, elli sekiz market ve tekel denetimi gerçekleştirilirken bir oyun salonu, elli yedi de park bahçe denetimi gerçekleştirilmiş ve yüz seksen yedi şahıs sorgulanmış okul çevrelerinde efendim.